Evet efendim, iyi günler. Ben Lokmacı Baba. Evet. 12 Ocak mıydı gençler?
Evet.
Evet, 12 Ocak 2023 an itibariyle Bahçelievler Cumhuriyet Mahallesi Dede Korkut Anadolu Lisesi'ndeyiz efendim. Evet, bugünkü lokma hayratını kim yapıyormuş efendim? Resul Erciyes Beyefendi, rahmetli annesi ve babasının ruhu için gençlere lokma dağıtacak efendim. Evet, biraz sonra teneffüse çıkacaklar. Teneffüs sonrası gençler bu sefer okul çıkışında devam edecek efendim. Evet. Lokma hayratının hamurunu tuttuk, yağımızı ısıtıyoruz. Bu topta bir gelirse yağ, yandık ana, yandım anam türküsünün sözlerini de bilmiyorum. Aman toplara dikkat edin. Evet, lokma hayratı Resul Erciyes Beyefendi'nin merhume Firdevs hanımefendi annesi ve babası merhum Hacı Ali Beyefendi'nin ruhları için biraz sonra başlayacağız efendim. Evet. Ve okul çıkışına bitene kadar devam edecek efendim. Evet, hayratta buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.